Sevgili Taha Emlak takipçileri, değerli izleyicilerimiz, bugün Balıkesir Gönen Tütüncü Köyü'ndeyiz. Tütüncü Köyü Gönen'e beş kilometre. Köyün hemen kenarındayız arkadaşlar. Burada bin beş yüz metrekarelik bir tapuda tarla yazıyor. Fakat imar sınırları, yani sarı alan dediğimiz imar sınırlarının içerisinde kaldığı için burası imarlı arsa olarak değerlendiriliyor. bin beş yüz metrekare kadastro yolumuz var. Fakat yolda problem var. Önümüz kadastro yolu. Şöyle gidiyor, devam ediyor. Ağaçların yanından köyün içine çıkıyor. Şu an tabii yol gerçekte yok. Resmiyette var. Önemli olan resmiyet, çünkü o yol açılır. Bir kepçe getirirsiniz arkadaşlar. Yol, yolunuzu açtırırsınız. Biz şuradan yürüyerek geldik. Zaten bakın hemen burada komşu parsellerimiz var. Bir ev var. İki katlı bir ev daha var. Caminin burada minaresi de gözüküyor. Yani köy meydanlığına, köy meydanına hemen iki yüz metre mesafede. İmar e, köylerde arkadaşlar yüzde kırk iki kat imar. Yani bin beş yüz metrekarenin yüzde kırkı değerlendiriliyor. O da bayağı bir inşaat alanı yapıyor. Ben şimdi size hem sınırları gezeceğim hem de köyle ilgili, Gönen'le ilgili bilgi vereceğim. Barış da askerden geldi. Bakın drone'a başladı hemen. Sevgili izleyiciler, arsamızın şekli çok güzel. Dikdörtgen ve dümdüz. Metrekare de çok yüksek. bin beş yüz metrekare. Çok güzel. Evet bakın sınır burası sevgili izleyiciler. Buradan ağacın dibine kadar teller var zaten orada. Tel çevirmiş komşumuz. Buradan şu en sonda görmüş olduğunuz telin başlangıcından aşağıdaki telin bittiği yere kadar, yani evin teline kadar. Buradan da en köşeye kadar arkadaşlar. Şekli çok güzel. Dikdörtgen, zaten drone'da da izleyeceksiniz. Köyde arkadaşlar bakkal var. Kooperatif bakkalı var. Kahve var.
Gönen'e yakın beş kilometre dümdüz yol yani burada e, gelip görseniz buradaki insanlar bisikletle, motosikletle Gönen'e gidip geliyor. E tabii şey de geçiyor, servis de geçiyor. Aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Burada yaşanılabilir bir yer burası. Manzarası çok güzel. Aşağıda hemen ağaçların olduğu yerde, görmüş olduğunuz şu ağaçların olduğu yerde dere var. Bizim de kendi hobi bahçemiz var. Bahsediyorduk size. O da hemen iki yüz elli metre ileride. Bakın burası sınırlar arkadaşlar. Komşumuzun şimdi bahçesini göreceğiz burada. Onun da bahçesinde meyve ağaçları var. Siz de böyle yapabilirsiniz. Evinizi bir kenara yaparsınız. Geri kalan bahçeyi böyle meyve bahçesine çevirebilirsiniz. Kendinize güzel bir yaşam alanı oluşturabilirsiniz. Şu an en sınıra, en uca bakın geldim. Resmi yol burası arkadaşlar. Şu tuğlayla bizim parselimizin arasında burada bir resmi yolumuz var. Görmüş olduğunuz gibi yol ot. Kadastrodan sordurduk biz. Yol böyle ilerideki ağaçların dibinden şöyle görmüş olduğunuz gibi evlerin yanından köy içine çıkıyor yol. Yol açık değil. Sadece bir yarım gün veyahut da bütün gün bir kepçe çalışacak burada. Size yolunuzu açacak. Ondan sonra burası bakın çok güzel. Bir buçuk dönüm harika bir alan. Köyün kenarı arkadaşlar. Bundan sonra bakın burada pek ev yok. Köyün son evi olacak yani burada. Hatta camiyi de yaklaştırayım, çok güzel. Tütüncü köyünde büyük bir cami var. Emsal bu şekilde arkadaşlar. Bakın köyde iki kat. Karşısı rüzgar gülleri, ormanlar. Tütüncü'nün havası güzel, yakınlığı güzel. Tütüncü'deki arsalar, araziler genelde düz, kullanışlı, çok güzel. Sevgili izleyiciler, videonun sonuna doğru geliyorum. bin beş yüz metrekare arsamızın tanıtımını yaptım. Şimdi şöyle. Evet değerli izleyiciler, Balıkesir Gönen Tütüncü Köyü'nde bin beş yüz metrekare ta- arsamızı tanıttık. Telefon numaram sıfır beş otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki, ben Türkay Yetkin. sıfır beş otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş Alim Yetkin. Değerli izleyiciler, bu yeri almak istiyorsanız bizimle iletişime geçin. Ee, farklı köylerde de arsalarımız var. Biliyorsunuz kaplıcalarıyla meşhur, dünya dağ alıcısı dedikleri bu kaplıcalarıyla meşhur. Bizim de gittiğimiz hafta sonları e, O Ekşidere köyünde üç tane de arsamız var orada arkadaşlar. Orayla ilgili bilgi almak isterseniz bize yazabilirsiniz. Aynı zamanda şu an e, Kumköy'de var. Şaroluk'ta var. Şaroluk'taki arsaları mutlaka izleyin arkadaşlar. Çok güzel üç tane arsa, bir tane de ev var. Bu videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Havalar çok ısındı. Biz de artık çekimlerden yoruluyoruz. Şu anda biraz yorgunum. O yüzden yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.